Lütfen. Merhaba arkadaşlar. Oyun Time kanalına hoş geldiniz. Ben Baran.
Ben de on.
Evet, bugün sizlerle kanal hakkında konuşacağız. Kanalda neler olacak, nasıl olacak filan.
Aynen öyle.
Ve ilk olarak konuya ben gireyim. Bu kanalı biz Minecraft üstüne kurduk. Ve normalde premiumlarımız var ama biz böyle nasıl söyleyeyim, premium serverlarda hani böyle biz o kadar pro olmadığımız için premium serverlardakilerin çoğu pro ve çok iyi oynuyorlar. Ve oralarda zar zor video çıkartacağımız için biz de son oyuncu falan kullanmayı tercih ettik. O yüzden o tür serverlarda oynayacağız ilk olarak.
Aynen öyle.
O yüzden de siz de bunun hakkında konuşmak istedik. Neden konuşma... Şimdi aranızdan soran olacak. Premiumunuz var mı? Neden premium serverlara girmiyorsunuz diye. O yüzden biz de bunu anlatmak istedik. Ve bir şey daha hakkında sadece Minecraft üstüne olmayacak tabii. Siz yani bizi destekledikçe, mesela abone, abone sayımız arttıkça, sizden destek geldikçe yani bize o sayede farklı farklı mesela diyeyim LoL çekmeye başlayacağız. Yani sizin istediğiniz çoğu oyunu çekmeye başlayacağız. Biz bunları günlük bir listeye koyacağız mesela. Pazartesi o, o video gelecek. Günde her gün video atmaya çalışacağız ama bazen hafta sonu gelmeyebilir. Çünkü çoğumuz hafta sonu evde olmuyoruz. O yüzden de böyle olacak.
Aynen.
Ve hakkında bölümünde şey yani e, herkes iletişim bilgilerimizi bulabilirsiniz. Skype'tan ekleyebilirsiniz. Bu bizim yeni Skype'ımız. Daha biraz önce açtık. Adım bu. Mute. Bunlar boş verin. <laughs> Böyle. Durun. Video kaydediyor. Aynen. Böyle olarak ilerleyeceğiz. Doğan, diyeceğim bir şey var mı?
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
İstediğiniz oyunlar varsa zaten kanal geliştirdiği yorumlara yazacaksınız.
Evet. Aynen. Ya dediklerim gibi işte.
Mesela istediğiniz seriler varsa, mesela İsimetri Ege'nin ünlü olan bir tane serisi var, başarısız oyunlar diye. Ee, Hunger Games falan çekerken ya Skywars'ta, Hunger Games'te başarısız oyunlar serisi yapabiliriz. Eğer isterseniz tabii ki de.
Evet. Evet. Ya sizin her şey bizim kanal üstünde, pardon sözünü kestim ama şey, her şeyde sizin diyeceklerinize göre hareket edeceğiz.
Öyle.
Tabii bazı şeylerde olmayacak şeyler, mesela bizim o kadar yani büyük olmadığımız için çalışmıyoruz da o kadar para katkımız da olmuyor. O yüzden mesela siz gidin bize G T A beş çeksin, çekin deseniz bile biz yani hemen siz istediniz diye bir hafta içinde onu alamayız. O yüzden yani bizden böyle zar zor oyunlar istemeyin yani nasıl söyleyeyim size, ücretsiz oyunlar isteyebilirsiniz.
Aynen.
Mesela beş on liralık oyunlardan veya ya işte siz oyun isterseniz biz kendi bütçemize göre onu karşılarız. Onu ondan sonra siz sadece bize destek olun. Ama so- gerisini bize bırakın. Mesela siz dersiniz Sesin çok kötü geliyor. Mesela Doğan'ın sesi çok kötü geliyor. Ee, görüntü kalitesi çıkıyor. Ona göre de...
Bunun için biz çözümler yapabiliriz zaten.
Aynen.
Elimizde olan bir şey.
Aynen aynen. Ve şu mesela daha yeni kanal olduğumuz için şu an ekipmanlarımız, benim kullandığım e, mikrofon şu an laptopun kendi mikrofonu. Çektiğim şeyler Bandicam'le çekiyorum. Mesela durun.
Benim daha önceden e, YouTuber'la girişkenliğim olduğu için zaten benim ekipman, ekipmanlarım Baran'dan daha iyi.
Fraps. Aynen. Aynen.
Çünkü daha önceden bu işte yani.
Evet. Mesela Bandicam, Fraps'le falan çekiyoruz. İleride ama mesela biz geliştikçe farklı farklı şeyler kullanmaya başlayacağız. Hep bunlara sadık kalmayacağız. Mesela siz görüntü kötü geliyor diyeceksiniz. Biz gideceğiz mesela ücretsiz programlar alacağız. Ses kötü geliyor diyeceksiniz. Gideceğiz özel mikrofon falan alacağız. Yani her şeyi ona göre ayarlayacağız. Mesela ben de aynen aynen yani biz her şeyi kendimiz halledemeyiz.
Yani sizin katkılarınızla büyüyeceğiz.
Sizin kesinlikle maddi durumda katkı istemiyoruz. Siz bir de sadece destek olun. Bu bizim için zaten yeter. Bizim sadece sizden istediğimiz bu. Bu kanal hakkında böyle bir konuşma yapalım dedik. Doğan bir şey diyeceğim var mı?
Ee, <laughs> Baran'ın dediklerine destek çıkıyorum. Ben bir şey demeyeceğim.
Aynen yani. Ve hakkında bölümünde dediğim gibi bütün iletişim adreslerimizi bulabilirsiniz. Yakında isteğinize göre Skype'tan mesela grup kuracağım. Adınızı falan vereceksiniz. Ben ekleyeceğim. İstediğiniz zaman mesela aynen beraber video çekebiliriz ama tabii şey yani.
Beraber video çekeceğiz.
Yani nasıl söyleyeyim, yaşı çok küçük arkadaşlar gelmesin. Bizim yaşımızda olabilir. Bizim yaşımız da büyük değil. Şey on dört, ben on dördüm, Doğan on beş.
Aynen.
Ama mesela siz Ge- gelip buraya mesela sekiz dokuz yaşındasınız. Sesiniz çok ince olur. Ama bizden baya baya ince olur. Onlarla video çekemeyiz. Onlar hiç kusura bakmasın. Ama bizden büyük olabilirsiniz. Ge- çekebiliriz.
Yani soh sohbet edebiliriz ama yani.
Aynen sohbet. Aynen sohbet edebileceğimiz türlerden olsun. Mesela biz bir içimizden yanlışlıkla küfür, yanlışlıkla etmeyiz tabii de küfür ettik mesela. Birisi rahatsız oldu. Kesinlikle katılırım. Ve istediği zaman çıkabilir yani. Ya benim elimde olan bir şey değil. Biz artık alışmışız yani. Sizin, sizin bir demenizle de hiçbir şey değişmeyeceği için ona göre şeyler mesela yorumlarda bize geldiniz sövdünüz.
Aynen öyle.
Bizim hiç umurumuzda değil. Mesela on abonemiz var. İki kişi sövdü mü? İki kişi istediği gibi gidebilir. Bizim için olan o geriye kalan sekiz kişidir. Bizim için geriye kalan yanımızda olan kişidir. Mesela sizin aynen bize destek çıkan kişilerdir.
Bize destek çıkan kişiler.
Mesela bize yardım edebilecek kişiler Skype'ımızdan eklesin. Bütün oyunlarda gelebilir olan oyunlarında ona yardım ederiz. Mesela gelsin Minecraft oynarız. LoL oynarız. Bak görüyorsunuz. Durun ben hemen göstereyim. Şu masa üstümde oyunları görüyorsunuz. Bu oyunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Veya üstüne oyun ekleyebilirsiniz.
Çekmem.
O, bu oyun değil.
Aynen.
Dur lan hepsini taşıdım. Lan oğlum. Boş verin, karıştı hepsi, boş verin. Tamam bu kadar. Oğlum ya.
Ne oluyor?
Lan oğlum ya.
Tamam boş. Her şeyi karıştırdım. Ve oyunlar kayboldu.
Heyecanlan, heyecanlan, heyecanlan.
Aynen heyecanlı. Bütün oyunlar kayboldu bakın şu an. Lan oğlum. Hı. Ya boş ver ya. İşte böyle olacak. Sizin katkılarınızla gelişeceğiz. Biraz uzadı ama video. Yani diyecek bir şey bulamadığımız için bu kadar uzattık. Ve videolarımıza destek verdiğiniz videoları beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Mesela biz sizden şu kadarcık bir şey istiyoruz. Daha küçük bir kanalı. sekiz abonemiz var. Onlar da arkadaş çevremizden. Arkadaş çevremizden olmayan kişiler gelecek. Onlarla birlikte oynayacağız, tanışacağız. Hepsiyle abi kardeş gibi falan olacağız. O yüzden
Mesela arkadaşlar e, biz lafını kestim kusura bakma ama e, biz mesela diyelim Minecraft Skywars videosu atıyoruz genellikle.
önemli değil. Evet, evet.
Atacağız daha doğrusu. E, Skywars'a mesela çok fazla beğeni geldi. Biz sürekli Skywars çekme isteği uyanıyor içimizde. Mesela diyelim şey attık biz, LoL videosu attık. Troll.
Evet.
Ona fazla beğeni gelmedi. Biz sen biz bir daha yani o seriden belki siz isterseniz aranızda isteyenler olursa devam ederiz.
Yani
Belki hiç devam etmeyiz. Öyle işte, konuşamıyorum.
zaten aynen zaten Doğan Doğan'ın dedikleri de doğru. Mesela aramızda Minecraft kitlesi olacak, LoL kitlesi olacak. Bütün oyunlara kitlesi olabilir. Herkesi yani hepiniz Minecraft oynayacaksınız diye bir şeye zorlamıyoruz burada. Sen gelirsin istersin benden LoL çek. Ben giderim LoL çekerim. Zaten Doğan'la da sevdiğimiz bir oyun. Her zaman oynarız. Video dışında her zaman genellikle LoL oynuyoruz zaten.
Aynen öyle.
Doğan da otuz level, ben de otuz levelim yani. Takılıyoruz öyle. Aranızda otuz level olan arkadaşlar gelirse dereceli atarız. Mesela düşük levelli arkadaşlar geldi. Onlarla özel oda kurup oynarız. Ya hiçbirinizi ayırt etmeyeceğiz. beş levellik adam olsa bile gelir ben karşı takım der mesela bu çok ezik der. Ben gelirim adamı kendi takımımı alırım oynarız yani. Hiçbirinizin arasında ayrımcılık yapmayacağız biz.
Aynen.
Sonuçta biz burada sizin için kanal kuruyoruz. Sizin için video atıyoruz. Siz eğlenin diye bir şeyler yapıyoruz. Ben kendim gelsem al bunlar ezik sana vereyim desem, ben Doğan'la ikimiz olsa karşı takım dört kişi olsa ama hepsi ezik olsa biz zaten oynarız, zevki çıkmaz. Ve size karşı iyi davranacağız. Neden? Çünkü ben mesela gelsem burada siz izliyorsunuz, insan gibi davranıyorsunuz bana ama ben gelsem size hepinize bir şeye küfür etsem, aynen aynen küfür etsek siz gelirsiniz başlarız senin videona da dersin, çıkarsın kanaldan.
Kötü oynuyorsunuz diye mesela küfür etsek.
Hayır, o benim için önemli değil. Benim sana saygım önemli burada. Sen istiyorsan çık git. Ya benim için önemli değil. Ben bu kanalda bir abone olsa bile yine de video atarım bu kanala. Neden? Çünkü o kişi izlemek istiyor ki kanala hala abone. Ve çok uzattım.
<laughs>
sekiz dakika olmuş. Ve burada bitirelim videoyu. Bundan sonra Skywars çekeceğiz galiba, değil mi?
Aynen, Skywars çekelim.
Skywars atarız. Ve istediğiniz serileri beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar. Bay bay.
İyi eğlenceler.